Bir gez bakalım şöyle kimler var kimler
<clears throat> Ya şu anlık şu anlık bir bekleyeceğiz. Bir saniye bu arada şurada bir ayar yapalım. Patlayıcı gidişini aç, mermi gidişinizi öldürmeyin. Okey tamam.
yok mu?
Baba sen buraya bak.
Cesaret abi, helal olsun.
Helal olsun, bir şey demem valla. Fenomen şeyi tercih etti. Yana atlamayı tercih etti. Sonra kuzeye bir geçelim. Kuzey Kuzey de aynı yere atlıyor. Ben anladım. Ben beğendim. Peki yok mu ya bir C'lere atlayan bir kardeşimiz? Ahmet Levye Bayar'ı vurdu. Helal. Şu an bunlar yakın. Ahmet Babuş kaç kanka sen buradan. Fight dönüyor burada. Kuzey Racon Semih'i vurdu. Ben beğendim. Şöyle bir tık yakınlaşalım. Heh. Şurada Hopper Ahmet'i vurdu. Fenomen. Fenomen iş yapıyor.
Bitti mi?
Fenomen yok yok. Fenomen iş yapıyor.
Fenomen. Berkcan abi bak ki. Bakıyoruz, söyle kanka.
Abi ghost yapmak yok arkadaşlar. Fenomen çok büyük hasar verdi. Çok büyük. Fazla yani. Rush'ta fenomen. Durma. Tamam. Bedel'le İslam fightlaşıyor. Bir de ay be şeye tıkladım. Ah, Bedel'e tıkladım.
Bak bu çocuk fenomeni alır. Bahise girelim.
Hadi girelim.
Bu çocuk fenomeni yer. Aç abi. Gel abi.
Yiyemez tamam. Dur bir gideyim hemen oraya ben bir. Fenomen nerede? Fenomen.
Aga be.
Fenomen.
Ümitliydim yani ya.
Fenomen baba.
Gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Eline sağlık Fenomen abi.
Bir like atarsanız, bir daha abone olursanız.
Seviniriz.
Ghost yapıyorsun lan sen belli.
Yani şeyin de açık zaten bunun. İslam'ın yüzde kırk beşlik bir canı var. Fenomen araçlar sonunda alır. O altı x abi. Oo.
Anladım abi.
Anladım abi. Dur farklı bir yerlere bakalım. Georgopol'a atlayan bir kişi bile yok ama Georgopol evlerinde bir tane kardeşimiz loot yapıyor. <laughs> Tek başına. Başka hiç kimse yok yanında.
En güzelini yapıyorsun kardeşim. Önce loot.
Leş fazla. Kim de şu an en fazla leş? Fenomen. Mustafa da birini vurmuş. Neresi burası? Militer yanı. Ya bu korkaklık be Mustafa be. Sen ne kadar korkak bir insansın.
Bizim Mustafa mı?
Hı hı.
Şey atla kanka, şöyle uzaklara, dağlara, taşlara.
Zeus'u vurabilecek mi? Zeus'u vur. Amadı, vuramadı, vuramadı. Hadi lan Zeus, yaparsın lan bu bot.
Zeus alırsın onu Zeus. Zeus o onu al gel klandasın.
Zeus, sendeyiz. Zeus. Kanka nereye Zeus? Sıkma oralara lan. Dağlara taşlara. Hadi. Zeus. Oy o ne? Molotof attı. Ay bomba. Tabii Zeus.
Uzi ile yakından alırsın Zeus onu.
Full cana.
Fark etmez, Uzi var abi adamda.
O solda da Thompson var baba. Sıkıntı.
Zeus çok güzel pik atıyor. İnce pik atıyor yani. Zeus biraz daha hasar aldı. Zeus çok büyük hasar yedirdi Mustafa'ya.
Oo.
Zeus çok kötü hamle.
Yok Zeus.
Yere atmayacaksın. Oo, yerlerde bir kişi maalesef ki finish öldü. Bir kişi daha geldi, rushladı fenomene. Fenomen yaparsın, sendeyim ben. Bu arada fenomen ses mes kasıyor yani.
Belli zaten canım çocuk.
Farklı yerlere bakacağım. Şu militerinin bir fight'ı bitsin. Pochinki'de de bir fight var mı? Pochinki'de yok. Var. Karşı karşıya bir kişiyle. Boss Bura. Buradan taktiksel oynuyor.
Bora, efsane Bora.
Fazla güzel. Ben beğendim. Fenomene geldik yine. Fenomen bir hasar almış. Ben atladığı için yere. Fenomen rush yaparsan alırsın. Sesini duydu. Atlama sesini duydu. Hadi lan fenomen.
Hadi canım.
Fenomeni Blast mükemmel yakaladı. Aha iyi baba.
Helal olsun kardeşim.
Çık çık vur. Vurdun.
Ellerine sağlık senin.
Kanka niye vurmadın? Helal be. Slayer Eren. İyi kaliteli.
Evet.
Mustafa botu. Baba bu nasıl bir botluk ya? Yayını izliyor şu an.
Çay kahve var mı orada? Servis getirelim istersen.
<laughs> Tokiler de kalabalık baba. Bu arada burada yani takım arkadaşı var, partneri var. İnşallah fightlaşırlar, fightlaş, fightlaşmazlarsa banlamak zorunda kalacağım. İnşallah fight atarlar yani. Ay senin konunu içiyordum valla.
Atar atar. Canım adam.
Ay! Bir canı var. Abi şerefsiz mısmış ya, fenomen bak.
<laughs> Vallahi işte pus, hiç de pusmadı kardeşim.
Ya vallahi pusmadı çocuk.
Adam çıktı geldi yanına. Sen duymadın.
Zeno, Zeno bu arada bunlar net teaming yapıyor.
Yapıyorlarsa olmaz.
Ban.
Ban değil de
Ban ban.
ayıp ederler.
Şöyle Selçuklu'ya bir geçiş yapalım. Lan lan lan. Lan. <laughs> Sabit dur. Zeno. <laughs> Basamıyorum. Ya yakında yiyelim ama Selçuklu. Buğra'nın bu arada üç leşi oldu. üç leşi oldu. Ay.
Köprüyü tutuyorlar.
Köprü tutanlar var. Altında adam var. Bu arada Zeno'nun çok iyi taktik ama işlemedi. Uzaktan hiç hasar almadı. Toprak çok kötü sprey attı ama sadece H S attı. Zeno musun be?
Güzeldi, bu da güzeldi. Şimdi son on dört kişi bu arada. İsmimiz arkadaş. Burası neresi lan? Aynen. Sesimi duyan varsa herkes köprüye gelsin arkadaşlar. Refra sağdan oy mermiler geliyor. Toprak vurabilecek mi? Toprak yine vuramadı. Selamünaleyküm kral. Aleykümselam Jerzi, hoş geldin.
Linki açıklamalarda var arkadaşlar.
Discord'umuz var, bir Instagram'ımız var, sonra TikTok'umuz var, hepsi var açıklamalarda.
TikTok'ta gayet başarılı videolar var Berkcan'ın yaptığı.
Ferman yatmayı tercih ediyor.
Adam win odaklı oynuyor. Seviyor. Bu hayatı yaşıyor.
Tanıyorum bu çocuğu, çok seviyorum bunu. Çocuk, çocuk yani.
Güzel güzel iyi. Geçen oynadık biz onlarla.
Evet evet hatırlıyorum. Mustafa seni bu köprüden geçirmezler oğlum. Tamam. Onu vurdun da seni kimler vuracak görebilirsin.
Oo. Jersey gelmiş Yusuf Bey.
Aynen aynen.
Yusuf Bey hoş geldiniz Yusuf Bey.
Yusuf Bey. Türk derviş benim hayatım kaydı. Hayatta vuramaz buradan onu Mustafa. Ne diyorum ama botçuk bu ha. Ya bu bot vuramıyor. Mustafa'yı Buğra. Ay Zeno. Mustafa'yı. Mustafa hak etti ya. Buğra. Buğra kanka sonuna dikkat et de başka hiçbir şey demiyorum sana ben. Tekli devam ki aynen aynen. Şimdi Buğra'nın hala dört dışı var ve Buğra yanacak bu arada. Yandı mı? İnşallah yanmaz. Yanmadı. Güzel. Toprak çok iyi yerden darlıyor. Bu arada herkes şunu fark ettim, herkes benden V S atmak istiyor. Aslında böyle bir video çekebiliriz. İzleyicilerime bir V S bir tarzında.
Ya V S'de sıkıntı yok. Yenmekte yenilmekte bunda sıkıntı yok.
Gelmek de yenilmek de var aynen.
Anladın mı?
Buğra vurdu.
Yani düzgün bir şekilde söylersin. Oyun dışı oynarsın. Video çekersin. Ben dedim ama Buğra Ondan sonra gel lan.
Buğra vurur, ben biliyordum zaten ki.
Lan nedir abi ya? Yani.
Bot falan.
Ya düzgün söyle. Oluruz zaten. Biz oynarız.
Selamünaleyküm yayınlar, aleykümselam. Bu arada Zeno'yu da vurur baba Buğra. <laughs> Tabii. Kanka yani bir durumumuz olsa biz de yani bu arada Zeno'yu da vurdu.
Aldı mı Zeyno'yu da? Ben diyorum abi Buğra, Buğra alır.
Altı leş.
Buğra Win'e oynuyor.
Başarılı.
Çevresinde kimse yok mu?
Hı?
Etrafında kimse yok mu hiç?
Yok bomboş. Herkesi vurdu.
Öbürküler nerede?
Oo Buğra bir öpücük de attı. Bundan sonra Buğra'yı zaten rank maçlarını alacağım ben.
Yani kardeşim yayın...
Memo bir de bir zamanlar benim chatime gelip benim banımı kaldırır mısın diye de yorum yapmışlar, ben de kaldırmıştım ama şimdi
Memo kardeşim bak yayını izliyorsanız ayrılın. Düzgün oynayın. Bir dahaki maçlara giremezsiniz.
Discord bana zaten online. Venom sen de bro. Bu arada arkadaşlar o teaming yapan arkadaşlara ölseniz sonda bakın. Son siz ve sadece o kaldığında bile yapsanız sıkıntı yok. Siz win almış sayarım ben. Hmm, yakınlar bu arada. Belahak'tan Memo'yu ezdi yanlışlıkla. Ben beğendim. Bu kaliteli arkadaşlar buna yani kaliteli deme yani dememeniz lazım.
İnternetinden alakalıdır.
Aynen.
Ya. Çocuk son adamı bekliyor. Son adamı diğer türlü alırım diyor. Mantıklı hareket. Benim çocuğa göre.
Utku Puma vurdu. Bu arada ne oluyor? Ha şeyi kesiyor, drop'u kesiyor da. Poke Bob. Pokemon yakalayacak. Large Efe. Seyfi öldü.
Kim?
Large. Efe o, o şeyde pusan çocuk.
Allah Allah.
Puma M Y T Türk işaret.
İlker Dost, o senin internet kalitenden alakalı. Karıncalanmalar onun için oluyor. Modemin yanına otur biraz.
Arkada konuşan kim? Berkcan abi. Babam. Boss, Boss Buğra Puma'yı da harcıyor baba.
Kim?
Buğra Puma'yı harcadı. Ben bir şey demiyorum. Buğra işte.
yedi kill.
Bela Hak'tan ne oldu baba?
üç kişi kalmış. Bir odur.
Yok şey ölmüş yani. Bela Hak'tan ölmüş, ne oldu bilmiyorum.
Ama üç kişi yazıyor. Kim o? Kalanlar Pokerman, Buğra, bir kişi daha.
Bir de isimsiz abim.
İsimsiz mi?
Ay Pokerman. Pokerman geldi Buğra. O Buğra çıldıracak.
Evet.
Buğra çıldıracak.
Hadi canım. Ben dedim ama o çocuğa. Sağlam.
Var ya kafayı yiyordur bu şu an Buğra. Ama yani arkadaşlar pusmanıza gerektiren bir şey yok. Birincisi bir ödül yok ortada. İkincisi de zaten eğlence amaçlı zaten.
Yani ödül olsa da zaten en az üç kill istenir yani.
Ne gerek var?
Değil mi?
E, üç dört istenir istenir.
En azından fight olsun.
İstenir. Yat abicim bekle birinci al, böyle olmaz.
Yani fight olur. Ya mantalite şöyle zaten. Yani gene böyle üç kill istesen sona bırakırım ben olsam kendimi. İsimsiz alacak yani net.
Alacak bence. Baba Pokerman böyle yatarsa Pokerman ne alır diyeyim.
Groza. Avuk Groza karşı karşıya.
Ama orada olduğunu biliyor.
Yakından Groza parçalar.
Aga be yedi kill aldı. Allah'ın yılanını öldü. Ay!
Hadi canım.
Pokerman!
Hadi canım.
Pokerman! Pokerman başlıyor baba.
Helal olsun. Adam bak dediğim gibi yapıyor işte. Son saniyelere bıraktı kendini artık. Bastı artık.
altı x.
Groza var. Groza çocuk.
M K.
Oo gitti gitti.
Helal lan sana Pokerman.
Helal be. Vallahi ellerine sağlık diyeceğim ama çok yaptım be kanka.
Vallahi doğru, haklı yani. yedi leş buranın leşleri çöp oldu. Garibimin ya, ben ona üzüldüm.
Genelde bak Diamo'da dört.
Aa, köylü onu bırak gitsin.